Hepinize merhaba arkadaşlar. Haftalar sonra, günler sonra yepyeni bir videoyla hepinize hoş geldiniz. Bir saniye arkadaşlar. Telif yemesin bu. Şimdi bugün ben Pro, Brawl Pass aldım. Onu açacağız. Ee, bunu da almayı düşünüyorum ama yetmeyecek yani. yirmi, yirmi altı kademeden elliye gidemeyiz ya. Yani. Ben o zaman bir başlayayım. Şöyle mücevher, rozet, oyuncu rozeti. Bunu anlamadım arkadaşlar. Colt ve Kur, Ko, Mega Colt'un ve Mega Crow'un karışımı gibi bir şey. Neyse şunları bir toplayalım. yüz kredi. Bu sefer de kızgın surat geldi. Elmas, mücevher, kredi. Bu sefer de alkışlıyor. Bunu koyarım diye düşünüyorum. Güç puanı, güç puanı, yüz kredi, yüz mücevher, yüz kredi. Bunu arkadaşlar elini böyle öne atıyor ama neyse anlamadım ben bunu. bin altın, yüz mücevher, yüz kredi. Bu arada sizlediğim sesim birazcık kısık, kusura bakmayın. Hasta, hasta olmadım da sesim kısık, anlamadım. yüz mücevher, star hediyesi. İlk star hediyemiz. Süper Ender. Bu ne? Bin, bin altın, bir bin altın daha. Bu sefer de sprey geldi. Mega Mandy'nin spreyi. Ben en çok Gölge Mandy'yi sevdim. İkincisi eşek arısı, üçüncüsü de normal hali. Bu arada eşek arısı, Mega eşek arısı Mandy de saçma bir isim olmuş bu arada. Güneş şöhreti iki bence olmalıyız ya bir an önce. Neyse. Star hediyemizi açtık. Destansı hiçbir şey çıkmadı. Mücevher. Ne mücevheri ya? Savaşçı güç puanı. üç yüz kredi. bin krediyi en sona bırakacağım. seksen beş altın oldu. Bastım. bin kredimiz de hayırlı uğurlu olsun. Şimdi. Daha var abi ya. üç bin kredi falan var.
Diğer sene falan bitiririz. Kaç altın? beş bin altın, dört bin mücevher. Bir saniye ya. Destansı kostüm alıp denesek mi? Deneyelim ya. Güzel olur. Balıkçı vazı almayı unutmayın arkadaşlar. Da zaten alamazsınız artık. Riff almam. Horus Boğa'yı hiç almama gerek yok. Keleke, Kelebek Viper'a da gerek yok. <coughs> Kusura bakmayın. <coughs> Evet de videodayım. Annem seslendi de arkadaşlar. Hasta hasta video çekiyorum arkadaşlar. Videodayım anne. Videodayım. Bir saniye arkadaşlar. Geldim geldim. Ne alabiliriz ya? Bir şey alasım geliyor ama. Süper Ender. Süper Ender'e gerek yok. Hiç gerek yok. Altınları da bir karakteri basarız ya. Mendy'ye basabiliriz bu arada. Dikenli ev olmaz. Sevmiyorum ben. Çok. Bu arada Supercell, Supercell Make'den bakabiliriz. O da bayağı güzel kostümler var. Çok seviyorum. Severim bu kategoriyi.
D J üç M's üç bız üç mız kötü. Yani almayacağım. Şey daha iyi. Brawl Pass kostümü vardı ya, o daha iyi. Kara Samuray Jean'i al, almayacağım ya. Çok oynadığım bir karakter değildi. Bir savaşçılardan bakalım. Dükkana mı bas, baksak? Bir şey de yok ki. Bu var ama bok gibi kostüm. Neyse geri bir girelim. Aha. Bir şey diyeceğim, bunun nesi destansı anlamadım. Yeni kısmından da bakabiliriz. Ayılı öykülerinden. Sprout almayacağım. Ona yetmiyor, buna yetmiyor, şuna yetmiyor. Buna yetiyor ama almayacağım. Mac, Mecha Piper'ı alırım bir gün. Videosu gelir.
Bula bir bakayım. Şu var da almayacağım ya. El Primo'ya bir bakalım. Güzel de yok ki. Rosa'ya asla bir şey alamam. Çok sevdiğim bir karakter değil aslında. Buraya bir bakalım. Buranın da aslında çok var. Çok var bayağı. Sesim çok kısıldı arkadaşlar. Aa, bir şey seçilmiyor. Yok vallahi seçilmiyor. Oh. Bir anda sekiz bitti olamaz ya. Çok da sevdiğim bir kostüm. Oğlum bu çok kötü bir kostüm ya. Onu asla almam. Rozetleri de asla harcamam. Para israfı. Bereketli hasat. Ay kızcığımı belki alabilirim. Belki. Ay kızcığımı al alabilirim dedim. Bu yüzden bir bakacağım. Efekti. Efektine. Efekti güzelse bunu alacağım abi. Hatırlamıyorum. Çok eski bir kostüm herhalde. Abi. Fena kostüm abicim. Fena. Bayağı iyi yani size diyeyim. Lahak diye dalacağım şimdi oraya. Lahak. Oğlum ben ne yaptım? Ben ne yapıyorum ben? Bayağı iyiymiş arkadaşlar. Lan. Bu ne oğlum? Zort. Beleşe kademe atladık arkadaşlar. Bu ne? Neyse ben bir moya gireyim. Alayım o kostümü. Neyse o gelmiş. Neyse. Moe, Moe neredesin? Maxlayalım. Hiper şarjı vardı bizde.
yirmi bir elmasa basıyorum arkadaşlar. Bastım lan. Geliyor. Minnacık minnacık geliyor. Geldi arkadaşlar. Şimdi seçe basalım. Arkadaşım da hayırlı oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Videodayım, videodayım. Aman koyayım. Tamam. Gözlerime inanamıyorum. Tamam tamam. Nerede ki o? Görenler var mı abi? Nerede? Nerede? Bir milyon saat boşuna uğraşacağız. Abicim bıktım. Bir bulun ya. Video boşuna uzuyor. Videoyu uzatıyorsun gerizekalı oyun. Nerede? Aha tamam. Şşş. Profile bakın. Gücümüzü görecekler. Hakan Batu senin gözünü görecekler. Burası farklı bir şey olsun.
Taret koyabiliriz. Taret iyi olur. Bir göz atalım bir. Bir şey varsa. Bunu koyacağım mavi. Bu havalı duruyor. Şimdi en sevdiğimiz savaşçıyı da Mo mu koyalım? Yok, Mo koymayacağım. Aha, şu Lily. Tamam. Dün de bayağı havalı durduk. Kanal içinde uygun. Bir saniye. Ben bir arkadaşlık şeyini yirmi dört saate otuz gün alayım ya. otuz gün. Bin altınım kalmış. Buna da bir kalkan alsak mı? Vallahi kalkanımızı aldım. Mo'yu seçtim. Savaş topuna giriyoruz arkadaşlar. Bir girelim. Acaba hayranlarımız çıkacak mı? Daha ilk, ilk maçımıza giriyoruz. Vallahi çok saçma oldu. Kestik onu, oradaki seni. Sen hayırdır? Hayırdır ya? Hayırdır ya? Hayırdır ya? O canıma değsin. O sırada bir anda gol atıyorlarmış. Rezil olurduk vallahi. Atamıyorlar şu an. Lan Daryl geliyor. Rezil mi olacağız? Vallahi.
Mo'yla bir, bir bok iyi kostümüm yoktu vallahi. İyi oldu bunu almamız. Vallahi rezil olmadık. C R Tensai. altmış golü. Gücümüzü gördüler hocam. Hocam. Gücümüzü gördünüz. Bir saniye Agah'ı davet, davet edeyim. Kanka videodayım. Videodayım. Kanka milyonayım. Ne cevap vereceğim kankam? Evet. Başladık dostum. Kaç dakika sürecek abi acaba? Bu son maç olsun arkadaşlar. Hadi daha. Hadi la. Heh. Tamam. Geliyoruz. İkinci maçımız. Lan yeter. Gelme üzerime. Gelme gelme gelme. Vallahi gelme. Vallahi kötü olur. Moralimiz bozuk olarak bilmesin video. Dislike atıyor bir de, çakal oldu çakal. Lan hadi Aya. Aya orada ultine bassaydın ölmüştü yani. Lan. Lahenk. Lahenk. Gel lan buraya. Atma. Hey. Oğlum.
Trick shot'ı atacaktı. Trick shot'ı atamadı manyak. Skill yapacağım dedi ama. Lahenk. Bu sefer attı. En çok hasar atmışım. Videoyu bitiriyorum kanka. Videoyu bitiriyorum kanka. Tamam, videoyu bitiriyorum kanka. <laughs> Harbi. Kanka. Yep. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ama yalnız abone olup like atmayı unutmayın. Uzun bir ay olmuştu arkadaşlar videoyu atmama. Pardon, kaç bir birkaç hafta oldu yani. Bir aya yakın yani. Neyse, görüş. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.